Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Zamlı memur ve emekli maaşları ne zaman yatacak? Ödeme takvimi duyuruldu. Temmuz memur emekli maaş zammı ne zaman ödenecek? Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Temmuz memur emekli maaş zammı ne zaman ödenecek? Haziran ayı enflasyon oranı sonrası zamlı memur ve memur maaşları belirlendi. iki bin yirmi iki Temmuz zammı ile S S K ve Bağkur emekli maaşı için zam oranı yüzde kırk iki virgül otuz beş olurken, memur ve memur emeklisi için bu rakam yüzde kırk bir virgül altmış dokuz olarak belirlendi. Zamlı memur ve emekli maaşları ne zaman ödenecek? Enflasyon farkı ne zaman yatacak? Soruları en çok merak edilenler arasına girdi. Temmuz zammı ile beraber emekli ve memur maaşları ödeme takvimi de netleşti. Başkan Erdoğan açıkladı. Zamlı memur maaşları ne zaman yatacak? Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Temmuz zammı sonrası zamlı memur maaşları için ödemelerin bayram öncesi sekiz Temmuz tarihinde yapılacağını açıkladı. Başkan Erdoğan memur maaşları için şu ifadeleri kullandı. Temmuz ayı memur maaşları Kurban Bayramı öncesinde sekiz Temmuz'da zamlı haliyle ödenecek. Türkiye büyürken, gelişirken, güçlenirken, seksen beş milyon vatandaşımızın bila istisna her birinin buradan payına düşeni almasını temin etmek boynumuzun borcudur. Zamlı yaşlı ve engelli maaşları ne zaman ödenecek? Yaşlı ve engelli maaşları her yıl iki kez belirleniyor. Bu aylıklara memur ve memur emeklisi zam oranı kadar artış yaşanıyor. Yani Temmuz döneminde engelli ve yaşlı aylığı da yüzde kırk bir virgül altmış dokuz oranında artacak. Memur maaşları gibi yaşlı ve engelli maaşları da Kurban Bayramı öncesinde vatandaşların hesabına yatacak. Buna göre yaşlı ve engelli maaşları, memur maaşları ile beraber sekiz Temmuz tarihinde zamlı halde ödenecek. Bağkur emeklileri zamlı maaşlarını ne zaman alacak? Bağkur emeklisi için ödemeler. Tahsis numarası son rakamı dokuz, yedi ve beş olanlar ayın yirmi beşinde. Tahsis numarası son rakamı üç ile bir olanlar ayın yirmi altısında. Tahsis numarası son rakamı sekiz, altı ve dört olanlar ayın yirmi yedisinde. Tahsis numarası son rakamı iki ile sıfır olanlar ayın yirmi sekizinde yapılacak.
S S K emekli maaşları ne zaman yatacak? S S K emekli maaşları için ödemeler. Tahsis numarası son rakamı dokuz olanlar ayın on yedisinde. Tahsis numarası son rakamı yedi olanlar ayın on sekizinde. Tahsis numarası son rakamı beş olanlar ayın on dokuzunda. Tahsis numarası son rakamı üç olanlar ayın yirmisinde. Tahsis numarası son rakamı bir olanlar ayın yirmi birisinde. Tahsis numarası son rakamı sekiz olanlar ayın yirmi ikisinde. Tahsis numarası son rakamı altı olanlar ayın yirmi üçünde. Tahsis numarası son rakamı dört olanlar ayın yirmi dördünde. Tahsis numarası son rakamı iki olanlar ayın yirmi beşinde. Tahsis numarası son rakamı sıfır olanlar ayın yirmi altısında yapılacak. iki bin yirmi iki Temmuz emekli ve memur maaşları ne kadar oldu? En düşük emekli ve memur maaşları hesabı. Netleşen altı aylık enflasyon rakamlarına göre, en düşük memur maaşı altı bin dört yüz yirmi dokuz liradan dokuz bin yüz dokuz liraya. En düşük memur emeklisi maaşı dört bin iki yüz seksen dokuz liradan altı bin yetmiş yedi liraya. Esnafta en düşük emekli aylığı iki bin dokuz yüz kırk sekiz liradan dört bin altı yüz seksen altı liraya. iki binden önce emekli olan S S K'lılarda maaş üç bin iki yüz doksan iki liradan dört bin yedi yüz üç liraya çıkacak. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.